Merhaba arkadaşlar, ben Soncanız. 60 derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 67. dersine arkadaşlar ve bu dersimize ne yapıyoruz? Hareket problemlerinde çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini çözüyoruz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden soruların çözümlerini beraber yapalım. Şimdi 24. sorumuza başlıyoruz. Şöyle yapalım. Burada toplam 2, 4, 6, 8, 10 tane soru var. Bu 10 soruyu beraber çözelim. Bir sonraki kısımda da kalan kısmı çözelim. İki ders videosuyla paylaşacağım size çıkmış sınav sorularını. Amacım ders videolarının çok uzun olmaması. Böylece daha detaylı soru çözümleri yapabiliyorum. Yoksa 16 soruyu 18 soruyu bir dersin içerisine sıkıştırmak istediğim zaman psikolojik olarak şey yapıyorum. Soruları daha hızlı çözüyorum. O da beni çok böyle tatmin etmiyor. Ondan dolayı ki soruların sayısını kısa tutup hani orada da videonun süresini bir tık böyle uzattınca o zaman tam istediğim gibi bir anlatım gerçekleşiyor. Bilginiz olsun. Yoksa tek ders videosuyla bunu patlatırız ama istemiyorum ki öyle bir saatlere çıkan ders videoları. Şimdi 24'te başlıyoruz bakalım. İki araç aynı anda A kentinden B kentine doğru hareket ediyor. Hızlı olan araç yolu yarıladığında yavaş olan araç yolun 90 kilometresini gitmiş oluyor. Şöyle yapalım. Bir yol yapalım. Yolun yarısı burasıdır diyelim. Bir tanesi buraya geliyor. Diğeri de 90 kilometrelik yol gidiyor. Tam şurası 90 kilometre olsun. Olur mu? Tamam. Ben buraya x dersem burası x artı 90 yapacak. O zaman burası da x artı 90 yapacaktır diyebiliriz. Şimdi bakalım, bu fazlalık olmuş da olabilir. Bir beklesin bakalım. Yavaş olan araç yolu yarıladığında, yani alttaki x gittiğinde toplam hızlı olan araç yolun 160 kilometresini gitmiş oluyor. Yani buraya gelmiş oluyor. Şöyle diyelim mi? Bu da ikinci hareketinde bu kadar yol almış olacak. Nasıl yapalım onu? 160 toplamdı. O zaman 160'tan ne yapalım? Şeyi çıkaralım. X artı 90'ı çıkartalım. O zaman ne yaptı? 70 eksi x mi yaptı? O zaman burası da 70 eksi x'tir diyebiliriz. Peki şöyle bir kıyas yapabilir miyiz? Hızlı olan, bak ben sana ne demiştim? Alınan yollar hızlar oranı verir. X artı 90 gittiğinde hızlı olan, yavaş olan 90 mı gitmiş? Bu bana hızlar oranını verdi mi? Verdi. Peki hızlı olan 70 eksi x gittiğinde, tamam mı? O zaman yavaş olan araç da x gidecek mi? Yine bu hızlar oranını verecek mi? Verecek. O zaman ben buradan soruyu çözmüş olurum. Hadi bakalım tutturalım bakalım. Şunları içler dışlar çarpımı yapıyorum. 6300 eksi 90x eşittir x kare artı 90x yaptı. Hepsini sağ tarafa attım. X kare artı 180x eksi 6300 eşittir 0 yapar. Şimdi 63 çarpanlara ayırırsak mesela 21 ile 3 güzel oluyor. Yani o zaman ne yapalım? Bir tanesini abartalım yalnız. Neresi abartalım? Birini 210 yapalım. Birini de 30 yapalım. 63 6300 yaptı. Tamam, tuttu. O zaman bunu artı bunu eksi. Yazarken sağa doğru yazıyorum. Yani x artı 210 ve x eksi 30'un çarpımı 0'mış. Bu ben buradan neyi anlıyorum? X'in 30 olduğunu anlıyorum.
O zaman şurası 30'muş. A ile B arası kaç kilometredir demiş. Bu yolun yarısıydı hatırlarsanız 120. O zaman toplam yolumuz ne kadar yapacaktır? 240 kilometre yapacaktır diyebiliriz. Ne yaptım? Alınan yolları oranladım. Alınan yollar oranı bana neyi verecekti? Hızlar oranı verecekti. İki türlü de hızlar oranı birbirine eşitlediğimde ortaya ne çıkmış oldu? Şu aradaki x çıkmış oldu. Çok güzel bir çözüm yaptık. Taktiğimiz belli. Alınan yollar oranı hızlar oranı eşitleri kullandık. Geldik 25'e. Dairesel bir parkurda hep aynı yönde sabit hızla hareket eden bir araç. Şimdi bir tane dairesel bir pistimiz var. Hep ne yapıyor? Aynı yönde hareket ediyor. Ben onu şöyle güzel çizersem daha güzel olacak galiba. Tamam. A noktasının harekete başlıyor. A noktası burası. 3 dakika sonra B noktasında 3. kez bir tane de B noktamız var galiba. Tamam. Mesela B noktası burası. 3 dakika sonra B noktasından 3. kez geçecek. Şimdi nasıl olur? Şimdi önce buraya gelir. Tamam, bu aradaki mesafeye x desek. Bu x'i alır. Sonra B noktasından bir kere geçti. Sonra şöyle yapalım galiba. Bir kere daha tur atacak. Bir kere daha tur atacak. O zaman 2 tur attı. Yani şöyle yapalım mı? X'lik bir yol aldı. Sonra da 2 tur attı. Ve bu işi yaparken toplam 3 dakikası geçti. Bu neyin? Aracın. Tamam. 7 dakika sonra B noktasını 6. kez geçiyor. Şimdi önce X'lik bir yolu alıyor. B'ye bir kere varıyor. Sonra 5 tur daha atıyor üstüne. Bu sefer de ne geçiyor arkadaşlar? 7 dakika geçiyor mu? Evet. Şimdi burada bu ikisini düşünecek olursak aslında burada şunu düşünebilir misiniz? Şuradan şuraya geçişte 3 tur 4 dakika sürer. Evet. O zaman 4 dakika demek ne kadar yapıyor aslında? 4 bölü 3 dakika yapıyor da diyebilirsiniz. İstiyorsanız 240 saniye de diyebilirsiniz. Hani daha düzgün çıksın diye. O zaman bir turu ne kadar da atıyor bu arkadaş? 80 saniyede atıyor. Peki soru ne? Buna göre bu araç A noktasından harekete başladıktan kaç saniye sonra B noktasına ilk kez gelmiştir diyor. Yani aslında bana şu x'i soruyor. Oradaki x aslında yol değil. Oraya geldiğinde geçen zaman. Şimdi bir tur 80 saniyesi. O zaman burası ne yapar? 160 saniye yapar. Burayı 160 saniye bulduk. Peki 3 dakika için 180 saniye diyebilir miyim? Derim. O zaman bunu buraya atarsam x'i biz 20 saniyede alabiliyormuşuz. Demek ki B noktasına ilk ne kadar sürede varıyor? 20 saniyede varıyor dedik. Geldik 26'ya. Şimdi soru çözerken illaki her şey denklemle olacak diye bir kaydı yok. Burada denklem vari bir hareket yapıp denklemle yapmadım. Bak bunda da ona benzer bir şey olacak. İlla denkleme dökersen belki zaman kaybı yaşayabilirsin. Tamam. Arda çalıştığı iş yerinden sabah 10'da yapılacak bir toplantıya katılacak. Şimdi bir tane yolumuz var. Sabah 10'da yapılacak bir toplantıya katılacak. Toplantı vaktinden 30 dakika önce evden yola çıkıyor. Saat 10'da. Değil mi? Toplantı burada. O zaman sabah 9.30'da yola çıktı. Sonra Arda yürüme hızını 30 dakikada iş yerine varacak biçimde ayarladı. O zaman 9.30'da çıkıp 10'da iş yerine varıyor. Mantık bu. Yolun yarısına geldiğinde, yani buraya geldiğinde sabah 9.45 oluyor mu? Oluyor. Dosyasını evde unuttuğunu fark ediyor. Arda sabit bir hızla koşarak dosyasını alıyor.
Ve durmadan aynı hızda koşarak tam zamanda iş yerine varıyor. Bir dakika, yolun yarısına gelmişti değil mi? Dikkatli bak, 3 tane x yapacak. 1x gidecek, 1x dönecek, 1x daha gidecek. Toplam 3x'lik bir yol alacak ve bunu 9.45'te çıkacak. Tam zamanında iş yerine vardığına göre 10'da bitirecek. O zaman 15 dakikada 3 parça yolu alıyor. Değil mi? Bunu 3'e bölersen bir parçayı 5 dakikada alır mı? Alır. O zaman 9.45'te buradan çıktı. 9.50'de eve vardı. 9.55'te tekrardan orta noktaya vardı. 10'da da iş yerine vardı diyebiliriz. Arda tüm hareketi boyunca ev ile iş yeri arasında aynı yolu kullandığına göre dosyasını evden saat kaçta almıştır derse 9.50'de almıştır diyebiliriz. Çok da temiz, güzel bir soru oldu. Gördüğünüz gibi hiç denkleme dökmedik. Direkt ne yaptık? Zaman üzerinden yola çıktık. İşte ÖSYM bu şekilde de soru sorabiliyor. Sen ben bunu denklemle çözeceğim diye yırtarsan kendini, ÖSYM de seni yırtıyor. Tamam. Geldik 27'ye. Bak 27. soruyla 25. soru çok benzer birbirine. Diyor ki bana hızları saatte 30 ve 36 km olan iki bisikletli. Dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Aynı noktadan aynı anda aynı yöne doğru. O zaman dairesel bir pist yapalım. Biri 30'la değil mi? Biri de 36 ile ne yapıyor? Hareket ediyor. Yavaş olan bisikletli ikinci turu tamamladığında hızlı olan bisikletlinin üçüncü turu tamamlamasına 6 km kalıyor. Şimdi baktın soru gıcık bir şey. Hemen aklına Soner Hoca gelsin. De ki sen Soner Hoca ne diyordu? Yollar mı eşit zamanlar mı diyordu sana. Peki güzel kardeşim, yollar mı eşit zamanlar mı? Zamanlar eşit, yollar eşit değil. Çünkü biri 2 tur attığında biri 3 turuna 6 kilometre kalıyor. Yani şöyle yapalım. Biri 2T atıyor, diğeri 3T eksi 6 atıyor ve bunu aynı zamanda yapıyorlar. O zaman yollar mı eşit, zamanlar mı dediğinde zamanlar eşit. Nasıl buluyoruz? O zaman biz yol 2 tur. Bunu gidip 30'a bölüyorum. Zamanı buluyorum. 3 tur eksi 6 yol demek. Bunu gidiyorum 36'ya bölüyorum. Zamanı buluyorum ve bunları birbirine eşitliyorum. Ve böylece bir turun yani parkurun uzunluğunun ne kadar olduğunu buluyorum. O zaman mesela şunları bir sadeleştirelim abi, böyle büyük büyük çıkmasınlar. 5'e 6 yapalım. 6'ya böldüm iki tarafta. Sonra içler dışlar yaptım. 12t eşittir 15t eksi 30. O zaman bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak 30 eşittir 3t'den. T'miz buradan ne gelir? 10 gelir diyebiliriz. Demek ki bir tur 10 kilometreymiş. 20. soruda bize bunu soruyormuş. Tamam. O zaman yollar mı eşit zamanlar mı bizim için çok kıymetli. Geldik 28'e. İki bölümden oluşan bir parkurda sabit hızlarla hareket eden 3 araçla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. İki bölümden oluşan bir parkur var. Şöyle bir iki bölüm yapalım. Şunu şuraya koydum ama ortası mıdır bilmiyoruz. Birinci araç birinci bölümü saatte 90'la 8 dakikada gidiyor. Şimdi burayı 90 km hızla 8 dakikada tamamlıyor. Şimdi o zaman 90 çarpı 8 bölü 60 yapıyorum.
Bu yolun ne kadar olduğunu buluyorum. Sıfırları attım. 9 kere 8 72, 72'yi 6'ya böldüm 12. Demek ki birinci kısım bizim 12 kilometredir. Buradan bu veriyi alıyorum. Tamam. İkinci araç tüm parkuru saatte 70 kilometre hızla 12 dakikada tamamlıyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. 1 saat 60 dakika. 12 dakika ne kadar? Bunun 12 bölü 60'ı. Yani tabiri caizse 1 bölü 5'i. Yani ben saatte 70 gidiyorsam 1 bölü 5 saatte ne kadar giderim? 14 kilometre gider miyim? Giderim. İkinci araç tüm parkuru dediğinde 14 kilometre yol oluyordur. Demek ki ikinci kısımda ne kadarmış? 2 kilometreymiş. Gelin şunu birazcık kısaltalım da inandırıcı olsun. Şöyle yapalım. Tamam, bu da ikinci kısım. Üçüncü araç ikinci bölümü 40 saniyede tamamlıyor. Oo. Yani hızı ne yapıyor abi? 2 kilometre bölü 40 saniye bunun hızı vardır. Peki bana ne soruyor? Üçüncü aracın saatlik hızı kaç kilometredir? O zaman şöyle yapalım. 2 kilometre 40 saniye ya. Şöyle 2 bölü 40 bir saniyede aldığı yol. Bir saniyede aldığı yol. O zaman ben bunu 60 ile çarparsam 1 dakikada aldığı yolu, bir daha 60 ile çarparsam bir saatte aldığı yolu bulurum. Ve böylece saatteki hızını bulmuş olurum kilometre cinsinden. O zaman ne yapalım? Şuradan bir sıfır, şuradan bir sıfır götürelim. Şu şunu götürsün 2, bu da bunu götürsün 3. 3 ile de 60'ı çarpalım. 180 kilometre saat hızı olsun bu jetgillerden aracımızın. 180 kilometre hızla yapıştırıyormuş. Oldu mu? Şimdi geldik 29'a. A şehrinde yaşayan Burak B şehrindeki Sude'yi ziyaret etmek istemektedir. Hemen bir yolumuzu yapıyoruz. A şehrimiz var. B şehrimiz var. Peki bakalım. Haritadan bu iki şehir arasındaki yolu belirleyen Burak planladığı bir saatte yola çıkıyor. 120 km hızla giderse saat 11'de, saat 80 km hızla giderse aynı gün saat 1'de B şehrine varacağını hesaplıyor. Buna göre Burak'ın planladığı bu saatte yola çıkıp aynı gün saat 12'de B şehrine varması için aracın saatteki hızı kaç kilometre olmalıdır? İyi bok yedim. Niye okudum hepsini? Sen de işte bunu yapma. Anladın mı? O yüzden böyle vurgu yap. Ne oldu? Şimdi başa döneceğim. Hadi bakalım burayı bir daha anlamaya çalışacağım. O zaman güzel kardeşim ben önce yukarıyı anlamaya çalışayım. Ondan sonra sonra kısmına dalayım. Şimdi bak sorunun şu kısmı çok kıymetli. Sana sorumu soruyorum. The main question is. Tamam mı? Yollar mı eşit zamanlar mı? Hadi bir bakalım. Yollar mı eşit zamanlar mı? Aynı yolu gittiklerine göre yollar eşit. O zaman biz ne yapalım? Yolları eşitleyelim. Nasıl eşitleyeceğiz hocam? 120 ile gidersek 11'de varıyorum. 80 ile gidersek 1'de varıyorum. Planladığı bir saatte çıktığına göre aslında 120 ile gidersek T sürede varırım. 80 ile gidersek 2 saat daha geç varırım. Yani T artı 2 sürede varırım. Şimdi bununla bunu çarptım. Bununla da bunu çarptım. Birbirine eşitledim. 120 çarpı T. Yani hız çarpı zaman. Değil mi? 80 çarpı yani hız çarpı zaman, yollar eşit olduğuna göre ben de eşitledim. O zaman 40'a böldüm 2. 40'a böldüm 3. O zaman 3T eşittir 2T artı 4'ten T'miz ne gelir güzel kardeşim? 4 gelir. Demek ki 4 saatte bu arkadaş 120 ile bu yolu alıyormuş. O zaman yapıştır gelsin. 480 kilometre bu yol. Mantıklı. Burak'ın planladığı saatte yola çıkıp yine aynı planladığı saatte yola çıkacak. Tamam mı? Saat 12'de B şehrine varacak. Şimdi bir dakika hocam. 11'de varınca T'yi 4 bulmuştuk ya. 4 saatte varıyor. 12'de varınca o zaman 5 saatte alsın istiyor. Ortalama hızını nasıl bulacağız? 480'i de 5'e böleceğiz. Yani 96 kilometre saat yapar bu arkadaşın ortalama saatteki hızı, bilginiz olsun. Bu da 29. sorumuzun çözümüydü. Yine beni ne kurtardı farkında mısın? Yollar mı eşit zamanlar mı demek. Bunu kafana kazı kardeşim. ÖSYM bunu soracak. Sordu, soracak. Sordu, soracak. İki şey bileceksin. Yollar mı eşit zamanlar mı bu bir. İki, alınan yol hızla orantılıdır. Bak bunlar bizim can yeleklerimiz, kurtarıcılarımız. Geldik 30'a. A ve B kentlerinde bulunan birer araç bu iki kent arasındaki yol üzerinde sabit hızlarla birbirine doğru aynı anda harekete başlıyor ve bir süre sonra karşılaşıyorlar. Tamam, bir süre sonra karşılaşıyorlar. Burada karşılaştılar. Şimdi burası A olsun, burası B olsun. A kentten harekete başlayan araç karşılaşmalardan 90 dakika sonra B kentine. Ha, bak buna benzer çözmüştük. O zaman burası 90 tane VA'lık yol yapar. Neresi? Burası. Peki B kentten harekete başlayan araç ise karşılaşmalardan 160 dakika sonra A'ya vardığına göre burası da 160 VB'lik bir yoldur. Şimdi başa dönüyoruz. Yollar mı eşit zamanlar mı? Zamanlar. Yani bu buraya geldiği sürede bu da buraya geliyor. O zaman zamanları eşitleyelim. Yani yolu 160 VB'yi hıza bölelim. Buradaki araç VA ile çıkmıştı ya. Buradaki araç da VB ile çıkmıştı. Şimdi bu ilk soldakinin o karşılaşma süresi oldu. Ama aynı şekilde sağdan da hesaplayalım. Bunu da nasıl hesaplayalım? 90 çarpı VA bölü VB diyelim. Şimdi hocam şu sıfırları götürürsem, içler dışlar yaparsam 16 tane VB'nin karesi 9 tane VA'nın karesi yapar. Sadeleştirsem 4VB 3VA yaptı. Şimdi o zaman bu arkadaş 3V'dir, bu arkadaş 4V'dir. Yani B noktasından çıkan araç 3V ile A noktasından çıkan araç 4V ile hareket ediyor. Tamam, okey. Buna göre bu araçlar harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşmışlardır? Bunlar zaten bana zamanları vermiyor mu? Veriyor. O zaman ben şöyle yapayım. 90 çarpı VA yerine 4V yazalım. VB yerine de 3V yazalım. V'ler gitsin. 30 çarpı 4'ten 120 dakika sonra bunlar karşılaşırlarmış diyebiliriz. Bu da 30. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar.
Şimdi geldik 31'e. Bak 31 denklem barındırmayan bir soru. Bu senin muhakeme edeceğin bir soru. ABC ilçeleri ile bu ilçeler arasındaki karayolları aşağıdaki şekilde gösteriliyor. Ve bu yollar üzerinde bulunan D ve E noktalarının bazı ilçelere olan karayolu uzaklıkları şekildeki tabelalarda gösterilmiş. Yani D noktasının C'ye uzaklığı belli, B'ye uzaklığı belli, E noktasının da C'ye uzaklığı belli, A'ya uzaklığı belli. Tamam. Buna göre C ilçesinin, yukarıdaki sarı ilçenin B ilçesiyle karayolu uzaklığı ile A ilçesine olan karayolu uzaklığı arasındaki fark ne kadardır diye sormuş. Bak şimdi düşünelim ama denklem kurarsak bence burası çok çirkinleşecek. Mukayese edelim. Şimdi C noktası şuraya kadar gelecek. D noktasındaki araç C'ye giderken buraya kadar gelecek. Bu yolu alacak. Sonra şu yolu sağdakiyle aynı mantık alacak. Yani sağdaki de bu yolu alacak. Üzerine bu yolu ortak alacaklar. Şimdi bak biri 50 ile biri de 76 dediğine göre demek ki mesela burası x kilometre ise burası x artı 26 kilometredir. Kıyas yapıyorum. Buradan sonrası ikisinde de ortak. Demek ki ondan önceki kısımda D noktasından hareket eden aracın 50 kilometre, işte o mesafe şuraya kadar olan mesafe değil mi? Burası C'nin yani E'nin C'ye olan mesafesinden 26 daha azdır. Çünkü sağ taraf 76 kilometre, sol taraf 50 kilometre. Demek ki sağ taraf daha çok yol alıyor. Neden? Bu yolu ortak olduğuna göre demek ki burası bundan fazla. Tamam. Aynı mantıkla şu B ile A'yı kıyaslayalım. Şimdi bak B'den hareket eden araç nereden? Buradan. Pardon buradan. 87 kilometre ne yapacak? Buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek. Yani şurayı alacak, bir de üstüne burayı alacak. Doğru mu? Burası 87. Peki A'dan hareket eden araç ne yapıyor? Yine o yeşil yolu alıyor. Demek ki ikisi de o yeşil kısım ortak. Bir de burayı alıyor. Şimdi A noktasının şimdi E noktasından çıkan aracın yolu buna göre daha uzun. 6 kilometre. Neden? Çünkü burası Y ise, şurası Y ise burası Y artı 6 da ondan. Çünkü şu yolu ikisinde de ortak. Kıyas yaptım yani senin anlayacağın. O zaman bize sorduğu şey neydi? C noktasının B ilçesine olan uzaklığı. Şimdi bu yol ortak. O zaman şu yolla şu yolu kıyasla diyor. Şimdi sağ taraf x artı y artı 60, 26. Sol taraf şurası ne yapar? X artı y artı 6. Galiba sağ taraf 20 kilometre nedir? Daha uzundur. Zaten bize onu soruyor. Aradaki farkı soruyor. Doğru cevabımız ne gelecektir? 20 kilometre gelecektir diyebiliriz. Ve geçtik sağ tarafa 32-33'e. Şimdi bak 32 ve 33 aslında güzel sorular. Dikkatli dinleyin beni. Özellikle 32'yi ben size iki yolla yapacağım.
Şimdi 32'de diyor ki Murat belirli bir günde evden çıkış saatine göre işe varış süresini gösterildiği aşağıdaki grafikte 7-8 ve 8-9 saatler arasında grafik gösterimi doğrusaldır demiş. Yani mantıken şöyle düşünün. 7'den 8'e kadar trafik yoğunlaşıyor. Çünkü 36 dakikada vardığın işe 7'de çıkarsan 36 dakikada varıyorsun. 8'de çıkarsan 48 dakikada varıyorsun. Ama 8'den sonra trafik biraz yavaşlıyor. Yani yavaşlıyor demeyeyim, yanlış bir şey oldu. 8'den sonra trafik rahatlıyor, boşalıyor. Ve böylece ne olmuş oluyor? 9'a kadar indiğinde, 9'a geldiğinizde varış süreniz azalıyor. Demek ki trafik biraz daha hafifliyor diyebiliriz. 8 ile 9 arasında 1 saatte evden çıkan Murat tam 1 saat önce evden çıksaydı işe varma süresi yine aynı olacaktı. Yani bir şurada çıktı diyelim. Bir de şurada çıktı. Hem şu aradaki mesafe 1 saat, değil mi? Yani 60 dakika. Aynı zamanda aynı sürede işe varıyorlar. Şimdi bak ben biraz eğimden faydalanacağım. Nasıl faydalanacağım? Şuraya yapayım. Şimdi bir sabah 7x'te çıksın bir tanesi solda, diğeri de 8x'te çıksın mantıken. Şimdi 7'yi x geçe çıkarsam, 7'de çıksam 36 dakikada varıyorum. Artı. Şimdi x dakika sonra çıkacağım ya, bak mantıken düşünelim. Ben bir saat geç çıktığımda toplam 12 dakika yolum uzuyor doğrusal olarak. 60 dakikaya 12 dakika yolum uzuyor. O zaman 1 dakikaya 1 bölü 5 dakika benim yolum uzar mı? Uzar. Ben şimdi sabah 7'den x dakika sonra çıkacaksam o zaman x çarpı 1 bölü 5 dakika daha uzun sürede varacağım demektir. Bu benim varış sürem. 8'i x geçe çıkarsam, şimdi 8'e çıktığında 48 dakikada varıyorsun. Ama 8'den sonra çıktığın her dakika bence trafik biraz daha rahatladığı için o eksi olacak. Şimdi aynı mantık burada yapalım. Şimdi 48'den 42'ye toplam 6 dakika. Yani 60 dakikada 6 dakika daha çabuk varıyorsun. Doğrusal olarak 60 dakika süre geçtiğinde 6 dakika daha çabuk gidiyor. O zaman bir dakikada, her bir dakikada trafik varma süren 1 bölü 10 dakika azalıyor. Yani ben x dakika sonra çıkarsam 8'den o zaman x bölü 10 dakika daha çabuk sürede varırım diyebilirim. Çünkü 8'de çıkarsam 48. Her bir dakika geç çıktığımda 1 bölü 10 dakika daha az yol alacağım. Ve bu varış süreleri eşittir. O zaman ne yapalım? X bölü 10'u sola atalım. X bölü 10 artı x bölü 5 yapsın. 36'yı sağa atalım, 12 yapsın. 3x bölü 10 eşittir 12'den x o zaman 40 yaptı. Yani sabah 8.40'da biz yola çıktık. 8 ile 9 arasında yola çıktık ya. Peki saat kaçta işe varmıştır diyor. Bir de varış süresi lazım değil mi? Şunlar varış süresiydi. Buraya 40 yazarsam 40 bölü 5 8. 36'ya 8 eklersem 44 dakikada da varacağım. Topladığım zaman ne yaptı? 9'u 24 geçe ben iş yerine varırım diyebilirim. Oldu mu? Bence zor soru. Sert soru, kol gibi soru, boru gibi soru. Nasıl isimlendirirsen.
Yani hareket problemi de böyle sorulmaz ki, insafsızlık yapılmaz ki diyoruz. 9.24 dedik. Eğer ki geri dönüp bakabilirsin. Şimdi bak ikinci bir yöntemle uygulayacağım. Şimdi bak mantıken senin şuradaki yerin aynı. Ya burada ya da burada çıktın. Doğru mu? Şimdi sen bu doğrunun eğimini konuşacak olursak sen ne? Tamam mı? Bu doğrunun eğimini konuşacak olursak sen ne? Şimdi burası 60. Burası ne kadar? 12. Bu doğrunun eğimi 1 bölü 5'tir diyebilir miyim? Derim. O zaman bu A ise bu 5A'dır. Çünkü her dakika geçtiğinde değil mi? 1 bölü 5 dakika daha uzun sürede vardığına göre buradaki eğim 1 bölü 5'tir. Sağdaki eğim de 1 bölü 10 mudur? Nasıl hesaplayacaksın onu hocam? Şu doğrunun eğimini mi? Şuradan. Burası 6, burası 10. Pardon 60, burası değil mi? Şu yanlış olmasın. Şunu sildim. Sil lan. Sil. Geri gel o zaman. Silemedik, geri gelelim. Burası 6, burası 60 ise şöyle baktığında burası 6, burası 60 ise eğim 1 bölü 10. Yani bu A ise şu mesafede 10A mıdır? Evet. Hocam şurası kaç dakikaydı? Söyle bakayım. 60 dakika. Ha, bak ne güzel oldu. 15A eşittir 60 dakika. O zaman A eşittir 4 dakika. Yani ben buradan 4 dakika aşağı indiğimde aynı zamanlarda varacağım. Ve bu mesafe ne kadar olacak? 60 dakika olacak. Vay güzel. O zaman 48'den 4 çıkardım. 44 dakikada varırım. Değil mi? Peki ben A'yı kaç buldum? 4 buldum. O zaman ben burayı hesaplarsam şu mesafeyi kaç yapıyor? 40 mı yapıyor? Ben 8.40'da da yola çıktım. 8.40 ile 44 toplarsak 9.24'te ben ne yapmış olurum? İş yerine varmış olurum diyebiliriz. Bu da 32. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Bu çözüm daha klas bir çözüm ama bu böyle kolay kolay her zaman gelmez. Gelirse de tebrik ettim seni. Aferin sana. Şimdi geldik 33. sorumuza ve dersimizin de son sorusuna. Gelin beraber yapalım soruyu da. Aynı evde oturan ve okulları birbirine zıt yönlerde olan Eda ile Burcu aynı anda evden çıkıp okullarına doğru sabit hızlarla hareket ediyorlar. Şimdi bir yolları var. Zıt yönde okulları var. Aynı evde oturuyorlar. Atıyorum evleri burası. Ev burası. Tamam, okey. İki kişinin okullarına varıncaya kadar geçen sürede aralarındaki mesafenin zamana göre değişimini gösteriyor. 4 dakika boyunca bunlar birbirinden uzaklaşıyorlar. Galiba biri okula varıyor. O zaman ben 4 dakikada 1600 yol aldıklarına göre hızları için V Burcu artı V Eda için ben 1 dakikada 400 metre dakika yol aldıklarını söyleyebilirim ikisi beraber. O zaman hızlarının toplamı 400 metre dakikadır. Daha sonra 2 dakika geçtiğinde biri okuluna varıyor, diğerinde 200 metre yol aldığını düşünürsek o zaman bunlardan bir tanesinin hızı 100 metre dakikadır. Diğeri de 300 metre dakikadır. Doğru mu? Aynen. Şimdi Burcu ne yapıyor? Bir de Eda. Şimdi bunların yerleri ters olabilir. Eda'nın okulu eve daha uzak. Yani Eda burada olsun, Eda'nın okulu, Burcu'nun okulu burada olsun. O zaman bence Eda'nın hızı 300 olsun. Burcu'nun hızı 100 olsun. O zaman Burcu buraya gelsin. Eda da ne kadar gelmiş olsun? 300 çarpı 4'ten 1200 metre gelmiş olsun. Olur mu? Şimdi geldik Burcu'ya. Burcu ne kadar geldi? 4 dakika boyunca 400 geldi. Peki Burcu 2 dakika daha 100 metre gelince burası da 200 metre olacak mı? Olacak. Peki bana ne soruyor? Burcu'nun eve olan uzaklığı, okulunun eve olan uzaklığını soruyor. 600 metre diyebiliriz. Burada biraz muhakeme yapıyorsunuz. Önce hızları toplamı 400 diyorsunuz. İşte birinin hızı 100 diyorsunuz. Bunu niye böyle yaptık hocam? Tersten yaptığımı düşünseydin. Şimdi ev burası. Tamam mı? Bu sefer Eda'nın hızı 100, Burcu'nun hızı 300 olsaydı. İşte Burcu burada. Burcu Eda burada. Bu ev. Önce kim? Burcu'nun okulunun Eda'nın okulu daha uzakmış. Şimdi Burcu o zaman 4 dakika gittiğinde 1200. Ben bunun üzerine söz söyleyemem ki. Bu 400 gitti. Bu 200 daha gitse bile gördüğün gibi Burcu'nun okula uzaklığı, eve uzaklığı daha fazla. Ama Eda'nınki fazla olması lazım. O yüzden de ben de ne yaptım? Eda'nızın 300 yaptım. Burcu'nuzun 100 yaptım. Böylece sisteme oturtarak soruyu çözmüş oldum. Ve böylece 3. dersimizde hareket problemlerini de tamamladık arkadaşlar. Bir dersimiz kaldı. Toplam kaç soruydu? 41 maşallah demiştik. 8 sorumuz kaldı. Son 8 sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.